Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Birileri sizi telefonla aradığında, eğer telefonunuzun sesi kısıksa, arayan kişiyi fark etmeniz biraz zaman alır. O kişi sizinle görüşmek istediği anda onunla görüşemezsiniz. Ancak o kişinin sizi aramış olduğunu cevapsız çağrılarda gördüğünüz zaman ilk fırsatta onu aramaya, onunla iletişim kurmaya çalışırsınız. Sizi arayan kişinin size ihtiyacı olduğu anda sizinle görüşememiş olması durumu günlük hayatımızda olağan durumlar haline gelmiştir. Biz insanlar istek ve arzularımız olduğunda bunu dilimizle veya düşüncelerimizle belirtiriz. Ev almak istiyorum, araba istiyorum, eş istiyorum, şifalanmak istiyorum gibi. Aslında yaratıcı bizi duyuyor. Fakat bizler o kadar acele ediyoruz ki onun bizi duymadığını veya isteklerimizin olmadığını bir şekilde ifade ediyoruz. Bir arkadaşınız size gelse, benim biraz paraya ihtiyacım var. Sende paranın var olduğunu da biliyorum. Fakat sana güvenemiyorum. Bana para vereceğine inancım yok dese siz ne yaparsınız? Bizler dua ederken veya bir şeyler isterken aynı bu mentaliteyle davranıyoruz. İsteklerimizin olmamasının sebeplerini arıyor, suçlayacak birilerini buluyoruz. Misafirliğe gittiğiniz komşunuz, akrabanız, siz zile basmadan, kapısını tıklatmadan sizi içeri almazlar, öyle değil mi? Kapının açılması için kapının önünde beklemeli ve zili çalmalısınız. Kainatta sınırsız kapılar vardır. Evin kapısı, bahçe kapısı, araba kapısı, iş yerinin kapısı ve binlerce kapısı olan yerler sayabiliriz. Bir de inanç kapıları vardır. Cennet kapısı, cehennem kapısı, para kapısı, zenginlik kapısı, şans kapısı, baht kapısı, istek kapısı, iyilik kapısı gibi. Evrende var olan kapıların ve bu kapıları açmak istememizin bir amacı vardır. Birincisi, ya biz girmek veya çıkmak isteriz. İkincisi, istenilen şeyin bize gelmesi için kapının açılmasını isteriz. Şişede duran kola, kapağı yani kapısı açılmadan sizin onunla buluşmanız biraz zordur. Kapağını açtığınız kolayı içersiniz. Çünkü buna hazırsınız. Evinizin kapısını açıp beklemezsiniz. Hemen içeri girersiniz. Çünkü buna hazırsınız.
Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama türbelere, kabristanlara gidildiğinde kapısında birkaç saniye dururuz. Oysa kapısı açıktır fakat hemen girmeyiz. Yavaş hareketlerle içeri girerken önce düşüncelerimizi, duygularımızı, daha sonra da kendimizi hazırlarız. İnsanlar düşünceleriyle, sonra da duygularıyla kendilerini bir şeyler için hazır hale getirirler. Eğer kişi kendini hazır hissetmeden bir şeyler isterse, telefonun kısık sesi gibi sinyal yaymaya başlar. Duygularının karışık olduğu, ne yapacağını bilmez bir halde olduğu ya da istemek için istenilen bir istek olduğu ortaya çıkar. Çalıştığınız iş yerine giderken bir amaç vardır. Arabanıza binip çalıştırdığınızda bir amaç vardır. Evinizin kapısını açtığınızda bir amaç vardır. Dilenciye sadaka verirken bir amaç vardır. Kişiler evrendeki her şeyi farkına varmadan kullanır. Aslında evrende var olan her şey insanlara hizmet eder. Dış dünyada var olan her şey insana hizmet ederken, insanlar da kendisine hizmet eden şeyleri sahiplenme peşine koşarlar. Ve bunu amaçsız olarak yapmaya çalışırlar. Burada ego devreye girer. Param olsun, evim olsun, arabam olsun, zengin olayım, mutlu olayım, kısaca benim olsun. Mevlana Hazretleri der ki, ne olursan ol yine de gel. Gelden kasıt nedir? Nereye gelmeliyiz? Mevlana Hazretleri nereye çağırıyor? Kabrinin başına mı? Hayır. Dergaha mı? Kabe'ye mi? Namaza mı? Hocaya mı? Hayır. Önce kendine gel diyor. Şu anki hislerini, duygularını fark et diyor. Belki evinde televizyon izliyorsun. İzleyen beden ama sen neredesin? Belki kafede çayını kahveni içiyorsun. Orada oturan beden. Sen kiminlesin, sen neredesin? Belki bir iş yerinde çalışıyorsun. Çalışan beden. Sen ne işle, hangi işle meşgulsün? Bilirsiniz çalışmak ibadettir derler. Sen bedende olmazsan aklın farklı farklı yerlerde gezerken, düşüncelerin erkek peşinde, kız peşinde koşarken o çalışmanın kimseye faydası olmaz. Aklın iddiada, piyangoda, lotoda olursa o iş ibadet olmaz. Mevlana Hazretlerinin gel dediği yer aslında bir kapıdır. Kapıya gel. İnsan hemen sormak istiyor. Hangi kapı? Ne kapısı diye. Hazreti Peygamberimiz ne dedi biliyor musunuz? Ben ilmin şehriyim, Ali de kapısı.
Peki Ali kim? Ali sensin, kapı sensin. O şehre girmen için kendinden geçmen lazım. Zengin mi olmak istiyorsun? Sağlıklı mı olmak istiyorsun? Cennete mi girmek istiyorsun? Faydalı bir insan mı olmak istiyorsun? Başarmak mı istiyorsun? Önce kendine gel. Kapı sensin. Ne söylediğini, ne düşündüğünü, hangi duygularda olduğunu fark et ve onları bırak. Onlar seni o kapıdan geçiremez. O düşünceler yüktür. Eğer aklını kontrol edemiyorsan, eğer düşüncelerini kontrol edemiyorsan, eğer duygularını kontrol edemiyorsan kendine hükmedemiyorsun demektir ve evrene de söz geçiremezsin. Hiç kimse seni gayeye almaz, seni dinlemez. İsteklerin, arzuların sana gelmez. Ama sen kovalar durursun. Allah Celle Celaluhu bana şirk koşmayın diyor. Allah ikiliği ortadan kaldırıyor. Fakat insanlar namazda nereye, kime secde ediyor? Eğer karşısında Allah var derse o şirktir. Aynı zamanda ben kuluma şah damarından daha yakınım diyor Cenab-ı Allah. Fakat bizler hala dışarıdan istiyoruz. Kendi kapımızı kapatıyor, zenginlik kapılarını, ilim kapılarını, mutluluk kapılarını kapatıyoruz. Dışarıdan istemeye, dışarıdan beklemeye devam ediyoruz. Allah her şeyi işiten, görendir, öyle değil mi? Peki nasıl işitir, nasıl görür, nereden görür? Senden işitir, senden görür. O zaman içeride bir gören ve işiten var. İşte orası senin kapın. O kapıyı çalmak lazım. Orada kalmak lazım. O kapı sözlerle, düşüncelerle, duygularla, isteklerle açılmaz. Susmak o kapıyı açar. Sessizlik o kapıyı açar. Yokluk, hiçlik o kapıyı açar. Emekli albay vefat etmiş. Camide cenaze namazı için toplanılmış. Müezzin er kişi niyetine diye başlamış. Derken albayın hanımı koşmuş. Hoca, hoca, o er değildi, albaydı, albay demiş. Albaylık, doktorluk, fakirlik, zenginlik kişilerin kendi kendilerine giydiği elbiselerdir. Ya şimdi soyun ya da sonra zaten soyunacaksın. Soyun ki fakirliğin zenginliğe dönüşsün. Soyun ki sıkıntıların son bulsun. Soyun ki mutluluk hasıl olsun. Soyun ki farkındalığın gelişsin. İsteme de sorun yok. Sakın az isteme. Az istemek geleceğine inanmamaktır. Verecek olana güvensizliktir.
Nereden, kimden istediğini bil yeter ki. Kendinde ol ve iste. Boş evin kapısını çalsan ne olur ki? Kimse çıkmaz. Çocukların oyun oynadığı gibi kapıyı çalıp da saklanma sakın. Sizden bir şey yapmanızı istiyorum. Her gün sadece beş dakika. Gözlerinizi kapatıp hiçbir şey düşünmeyin. Hiçbir şeye odaklanmayın. Bedeninizi unutun. Dünyayı bırakın. Sevabı günahı bırakın. Fakirliği zenginliği, hastalığı sağlığı bırakın. Cenneti cehennemi bırakın. Sadece beş dakika gözlerinizi kapatın ve susun. Bedeninizi, aklınızı, düşüncelerinizi susturun. Ben yapamıyorum demeyin. Tekrar tekrar deneyin. Denemek o kapıda beklemek demektir. Sadece beş dakika ama her gün yapın. Görün bakın neler değişecek. Kapılar bir bir açılacaktır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.